Arkadaşlar merhabalar. Google'a ÖSYM yazıyorum. ÖSYM'nin sayfasına giriyorum. Bakın bu bahsettiğim kılavuzlar vardı ya, bunları elde edebileceğiniz yerleri görmek için yaptım. ÖSYM'ye girdiniz. ÖSYM'ye girdiğiniz zaman hemen sağ tarafta duyurular kısmında 2024 EKPSS başvurularının alınması yazıyor. Oraya tıklıyorum. Duyuru kısmı var. Bakın altında EKPSS başvuru kılavuzu yazıyor. Şurada yer alan bilgide bakın kılavuzda ilk başta benim size çektiğim videodaki bilgiler var. Özet. Tekrar okumak isterseniz buradan bakabilirsiniz. Daha sonra şu aday başvuru formu, engel bilgi formu burada. Bunların çıktılarını alacaksınız. Çıktılarını mutlaka alın. Hatta ikişer tane alın, yanınızda yedek olsun. Yanlış doldurulma ihtimaline karşı. Bunlarla birlikte Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne gideceksiniz. Bunların doldurulması ile ilgili dediğim gibi engelli kamu personeli seçme sınavı ile ilgili her şey oynatma listem var kanalımda. 2022 ile ilgili olanları anlatmıştım, nasıl dolduracaksınız. Aynısı birebir. Zaten o videoları ben 2024'te çekmiştim. Tek tek nasıl doldurulacağı, ne yapılması gerektiği ile ilgili bilgiler var. Yanınızda giderken Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bu iki belgeyi götürmeniz lazım. Engel bilgi formunu doldurmayın. Engel bilgi formunu orada <clears throat> doldurun mümkünse. Aday bilgi formunu doldurmanız gerekiyor. Dediğim gibi bunlarla ilgili nasıl doldurmanız gerektiği ile ilgili bilgiler mevcut. Bunun da gösterimini bu şekilde yapmak istedim. Daha sonra tekrar şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. E-işlemler yazıyor ya arkadaşlar. E-işlemlerde aday işlemleri yazıyor. Aday işlemlerine giriyorsunuz. Bakın burada aday işlemlerine girdiğimiz zaman yap, E-Devlet'le giriş yap diyorum. Giriş yapacak. Giriş yaptıktan sonra bakın E-Devlet şifrenizi ve TC kimlik numaranızı girip devam edeceksiniz. Bunlarla ilgili bütün işlemleri beraber yapacağız. Sadece şu anda özet çekmek istiyorum ben. Acele etmeyin. Lütfen acele işe şeytan karışır diye bir söz var biliyorsunuz. Acele etmeyin. Siz belgelerinizi doğru bir şekilde hazırlayın. İşlemlerinizi yapın. ÖSYM'de sitesine girip başvurup ücretimizi yatırmak çok kolay bir işlem. Sadece dikkat edilmesi gereken yerler var. Bununla ilgili videoyu da yarın ya da gece hazırlayacağım. Şu anda şehir dışındayım. Tabletten yapıyorum. O yüzden edit yapmayacağım. Tekrar söylüyorum. Sürçülisan ettiysem affola, arada bir öksürüyorum vesaire. Bu videoları hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum. Çünkü kılavuz biraz geç yayınlandı. 12'den sonra yayınlanmış olsaydı vaktimiz olacaktı. Şimdi hemen aceleyle çekmiş olduk bu videoları. Teşekkürler. Diğer videoları izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Engelli kamu personeli seçme sınavı ile ilgili aday işlemleri formu, engelli bilgi formu, gitmeniz, yapmanız gereken şartlar, sınav konuları, nasıl çalışmanız gerektiği ile ilgili tüm bilgilerin yer aldığı bir oynatma listemiz mevcut. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. İyi günler.